Mesela bazı kardeşler diyor ki Allah bana yardım etti. Mesela o gün başına bir şey geliyor. Neydi senin adın? Rafet. Başına bir şey geliyor. Bir fayda görüyor. Diyor ki Allah bana yardım etti. Arkadaşlar bu gaflet içerisinde söylenmiş bir sözdür. Allah'ın size yardım etmediği hiçbir an yok. Her an yardım ediyor. Her an ikram ediyor. Ama biz bunu bazen o yaşadığımız olumsuz hallerle fark ediyoruz. Ama yine yanlış yapıyoruz. Şimdi yardım etti diyoruz. Siz bazen hasta oluyorsunuz. Hasta olunca bir müddet sonra şifasını veriyor Cenab-ı Hak. Diyorsunuz ki Allah bana şifa verdi. Aslında Allah her an şifa veriyor. Sağlıkla geçirmiş olduğunuz bütün anlar, bütün zamanlar Allah'ın Şafi esmasının tecellisinden kaynaklanıyor. Siz o Şafi'yi unuttuğunuz için hastalanıyorsunuz. Bizim eksikliklerle karşılanmamız, bazı aciz durumlara düşmemizin nedeni Allah'ın bizi nasıl nimetlendirdiğini, esmasının üzerimize nasıl tecelli ettiğini fark etmemiz içindir. Bakın size bir tane nimet söyleyeyim, hiç fark etmediğimiz bir nimet. Şu anda öyle bir nimetin içindeyiz ki şu anda o nimeti görmüyorsunuz. Ancak o nimetle bir problem yaşadığınız zaman o nimeti fark ediyorsunuz. Hava mesela. Bak her an iki buçuk üç dakika havasız kalsan ölüyorsun. İki buçuk üç dakika havasız kalacak, ölen, kalıp ölen bir insanın soruyorum her nefesi için Allah'a şükretmesi gerekmiyor mu? İşte bütün bu şükürlerin Allah'a karşı yapılması gereken, bütün bu hamdlerin Allah'a karşı yapılması gerekirken, bütün bu övgülerin Allah'a karşı yapılması, her an yapılması gerekirken Cenab-ı Hak rahmetinden ne yapmış Doğan Can? Bunu beş vakte toplamış. Ve onu da çok güzel bir ritüel halinde, değil mi, bize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bildirmiş. Bana teşekkür etmek isteyeceksiniz. Bana hamd etmek isteyeceksiniz. Bana tazim etmek isteyeceksiniz. Ama ben sizi size bıraksam bu işi nasıl yapacağınızı bilemeyeceksiniz. Öyleyse ben size bir rehber göndereyim. O rehberin yapmış olduğu şekilde tesbih, tazim ve şükürde bulunursanız ben bunun altında kalmam ve arttırırım size verdiğim nimetleri. Dünyada yaptığınız şükürlerin neticesini cennette ebediyen görürsünüz diye Cenab-ı Hak bize müjdeliyor.